Bismillahirrahmanirrahim. Yanlışı eleştirmek ve uyarı yapmak aslında teşekkür gerektirirken bazen insanlar teşekkür yerine tam aksine tepki gösterebilmekte, karşı tarafı mahkum edebilmektedirler. Bizim bir yanlışımız olduğunda birisi bizi eleştirirse ona teşekkür etmemiz gerekir. Bizi uyarırsa ona teşekkür etmemiz gerekir. Ama maalesef çoğu kere bunun aksini görüyoruz normal hayatta. Bunun bazı örneklerini verelim. Örneğin diyelim ki A, B, C cemaati, tarikatı, cemiyeti, derneği ya da efendim vakfı vesaire şu şu hataları yapıyor diye eleştirdiğiniz zaman onlar dönüp ya bizim bu hatalarımız gerçekten var mı? Kendimizi düzeltelim, bizi uyaran bu kardeşimize de teşekkür edelim demesi gerekirken tam aksini yapabiliyorlar. Karşı tarafı daha farklı bir takım ağır vasıflarla vasfederek, icabında münafık diyerek, icabında münkiri tarik diyerek, icabında mürted diyecek kadar ileri gidebilmektedirler maalesef. Halbuki ölçü gerçekten bizim bir yanlışımız var ve birisi de dostane bir uyarıyla bizi uyarıyorsa bizim ona teşekkür etmemiz gerekir. İmam-ı Nevevi'nin Riyadus Salihin isimli eserinde gıybet bahsi çok uzun bir şekilde işlenir. Gıybetin haram olduğundan bahsedilir. Nelerin gıybet olduğunu detaylı bir şekilde anlatır İmam-ı Nevevi örnekleriyle. Sonra der ki neler gıybet değildir. Böyle bir fasıl açar. Bu fasıl içerisinde 5-6 tane şıktan bahseder. Mesela der ki bir zalimin zulmünü mahkemeye anlatmak için isim vererek anlatmak gıybet değildir. Şahitlik yapmak böyle bir insana gıybet değildir der. Bir örnek. Ya da diyelim ki bir fıskı, fücuru, günahları açık olan ve açıktan bunları işleyen insanları toplumda ifşa ederek onların şerrinden insanları, onların şerrine karşı onları uyarmak gıybet değildir der. Ya da der ki bir insan birisiyle akrabalık ya da ortaklık kuracak, işte o akrabalık kuracak ya da ortak olacak kimse karşı tarafı araştırırken onunla ilgili olumsuzlukları gündeme getirmek gıybet değildir.
Birisi birisinin kızını istiyor. Kız tarafı da oğlan tarafını araştırır. Oğlan tarafı da kız tarafını araştırır. Şimdi araştırma yaparken o oğlanın arkadaşına, akrabasına, yakınına birisi gidip sorduğu zaman nasıl bilirsin bu insanı, bak benim bir akrabama talip, araştırmam gerekiyor. Bu insan içki içiyorsa, kumar oynuyorsa, ya bu benim akrabamdır, bunu gizleyeyim, söylemeyeyim derse bu insan ihanet etmiş olur. Bunun içkisini, kumarını o insana anlatarak uyarması farzdır. Bu gıybet değildir ki. Yok. Müslümanın aleyhinde konuşmak gıybettir, haramdır, ben konuşamam. Yok böyle bir şey. Fıskı fucuru açık olan ya da diyelim ki işte bazen siyaset döneminde bir takım parti pırtılar giderler, herkes de insanlardan oy isterler. Sen de biliyorsun ki gösteriyor Müslümanlardan oy toplamak için. Ya bu insan din düşmanı. Bunun din düşmanlığını, dine düşman olduğunu, Müslümanların düşmanı olduğunu anlatmak insanlara gıybet falan değildir. Bunun benzeri örnekler çoğaltılabilir. Şimdi enteresandır, İmam-ı Nevevi orada son madde der ki bir insan ehli bid'at bir insanın yanına, bid'at ehli bir insanın yanına din öğrenmeye gidiyorsa o bid'at ehli kimsenin yanlışlarını o insana anlatıp onu uyarmak, oraya gitmemesini söylemek gıybet değil bir vecibedir. Mesela günümüzde deşifre olan bir FETÖ var. Ne yapıyordu bu bir zamanlar? Bir zamanlar Üstad Bediüzzaman istismar ediyordu. Ayet hadis okuyarak istismar ediyordu. Sahabe hayatını okuyup insanlara ağlıyor, sızlıyor, istismar ediyordu. Şimdi ortaya çıktı ki bu insan Haçlı Siyonist İttifakı'nın piyonu ve askeri konumundadır. O dönemde bundan 25 yıl önce, hatta 30 yıl önce biz insanları uyardığımız zaman bak bu insanın işte Yahudiler de cennetlik, Hristiyanlar da cennetlik gibi ifadeleri insanı küfre götürecek kadar tehlikelidir dediğimizde bizden selamı kesen insanlar oldu. Çok enteresan. Ya bu insan bizi uyarıyor, hele bir bakalım, araştıralım, gerçekten bu böyle mi? Demek yerine tam aksine onlar, bunlar kıskançlığından yapıyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor diyerek bizi mahkum ettiler. Bu insanın daha sonra Papa'ya sunduğu mektubu biz bazı insanlara açıkladık. Dedi ki bak bu mektupta Papa cenahları diye başlayan ve ona methiye üzerine methiye düzerken Müslümanları mahkum eden bir sürü ifadeler var. Bu ihanettir, bu İslam'a hakarettir, bu Müslümanlara hakarettir. Bu Haçlı Siyonist İttifakı'nın tarafında yer almaktır dediğimiz zaman da aynı tepkilerle karşılaştık. Maalesef. Şimdi Erol İskender Evrenesoğlu diye bir adam vardı. Diyordu ki Allahu Teala Kur'an'da peygamber hakkında Hatemul Enbiya demiş. Ama Hatemul Murselin dememiş. Ben Resulüm, ben Allah'la görüşüyorum diyordu. Evet, bu insan Kur'an'ın nazmını okumasını bilmiyor. Türkçe harflerden Kur'an okuyor. Gidiyor Amerika'ya yerleşmiş. Amerika bu insanı fonluyor. Bu insan bir televizyon kurmuş ve o televizyon üzerinden binlerce insanı kandırıyor. Şirke ve küfre götürüyor. Resul olduğunu, Allah ile görüştüğünü vesaire ifade ediyor. Yani canlı bir şekilde televizyonlarda insanlar soru soruyorlar. Benim tövbem kabul oldu mu? Benim duam kabul oldu mu? Hemen kendince Allah ile irtibata kuruyor, irtibata geçiyor. Birkaç saniyede tamam evladım diyor. Senin tövben kabul oldu diyor. Hiç o manzaraları göreniniz oldu mu? Şöyle gözünü yumuyor, biraz düşünüyor. İrkiliyor gibi yapıyor. Evladım diyor, senin tövben kabul oldu diyor. Müsterih ol diyor. Mübarek olsun diyor. Müjdeler olsun diyor. Senin günahların affoldu diyor falan. Yani kardeş, bu insan sahtekardır. Bu insan düzenbazdır. Bu insan din bezirganıdır. Bu insan düşman tarafından fonlanan İslam'ı tahrif etmekle görevli bir insandır diye anlattığımız zaman bunu duyan insanların ya Allah razı olsun Hoca efendi bak yanlışa karşı bizi uyardı demesi gerekirken onlardan birkaç kişi bana böyle padişah fermanı gibi mesajlar çektiler. Beni yerden yere vurdular. Erol İskender Evrenesoğlu bir münafıktır, insanları aldatmaktadır, Müslümanları aldatmaktadır, İslam'ı istismar etmektedir. Düşmanın fonladığı, düşman tarafından fonlanan birisidir dediğim için ağza almadık. Bir sürü ifadelerle mesajlarında bana hakaret ettiler. Yani kardeşlerim, işte bir takım tarikatlar öylesine bid'at ve hurafaya bulaşmıştır ki akidevi tehlike arz etmektedir dediğimiz zaman biz tasavvufu red mi ediyoruz ya da tasavvufa mı hakaret mi ediyoruz? Tam aksine bu bid'atçı tarikatların tasavvufa zarar verdiğini, bu insanların yani hani derler ya, eğer sandığın içerisindeki çürük elmayı seçip atmazsanız diğer elmalar da çürütür. O çürük elmanın çıkarılıp atılması gerekiyor.
Bir tarikat bid'at ve hurafaya bulaşıyorsa, bin bir cehaletle insanları aldatıp istismar ediyorsa, tasavvufu istismar ediyorsa, her şeyden önce tasavvuf ehli insanların bu insanı deşifre etmesi, bu insanın yanlışlarını insanlara anlatması, bundan sakının demesi gerekir. Aksi takdirde bu insanın tarikata da zarar olacaktır. Efendim İslam'ın kendisine de zarar olacaktır. Meşayih-i kirama da zarar olacaktır vesaire. Ancak maalesef işte özellikle fanatizme kaymış bulunanlar, Efendimizin bir hadisini hatırlayalım. Hubbuke şey'e yu'mi ve yusim, buğduke şey'e yu'mi ve yusim. Bir şeyi aşırı sevmen de seni kör sağır eder. Bir şeyden aşırı, aşırı nefret etmen de seni kör ve sağır eder. Eğer bir insan işte cahil, cühela, tasavvufun tesinden anlamayan bir insan şeyhlik davasında bulunuyor ve bir sürü bid'at hurafayı birbirine karıştırıyorsa, siz de onu uyardığınız zaman kalkıp bu münkir tariktir, bu tarikat düşmanıdır vesaire diye aleyhinizde propaganda yapıyorsa bu insan fanatiktir. Fanatizm bunu kör ve sağır etmiştir. Ben doğruyu araştırayım, bulayım yerine yanlışı eleştiren insana saldırmak. Bu gerçekten büyük bir yanlıştır. Evet, bizim yanlışımız olduğunda eleştirildiğimizde teşekkür etmeliyiz. Bizi uyaran insanlara teşekkür etmeliyiz. Fanatik duygularla vay sen misin bana bunu söyleyen, benim hocama bunu söyleyen, benim şeyhime bunu söyleyen diyerek karşı tarafı mahkum etmek yerine o insanın uyarısından dolayı ona teşekkür etmek doğru olandır. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.